Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Biz bugün Göktuğ'yla arabalarımızı çıkardık. Ondan sonra şimdi arabalarımızla oyun oynayacağız. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Değil mi?
Onlar ne anneciğim? Bakın burada bir sürü arabamız var bizim. Bunları
Araba bu
isimleriyle beraber söyleyelim size.
bu iş arabası. Bu da ne?
Evet, o inşaat arabası, o itfaiye, evet. İtfaiye ile ne yapıyoruz?
Uçmaye. Bir sandalye diyor.
Yangınları söndürüyoruz. İnsanları kurtarıyoruz, değil mi?
İnsanı tutuyoruz. Arabamız yanında onu diyoruz.
Evet, merdivenle birlikte onları kurtarabiliyoruz yukarılardan. Sonra diğeri ne peki anneciğim? Bu ne?
Bu da çöp arabası.
O da çöp kamyonu, evet. Diğeri ne?
Bu da dolmun.
O da kamyon. Maviş maviş kamyonumuz.
Arina.
Sonra onun devamı da burada arkadaşlar. Aslında biz onu böyle tır setiyle falan beraber set olarak almıştık Oğuz'a. Ee, şöyle polis arabamız var bir tane. Şöyle çok tatlı bir itfaiyemiz var. Bir tane de ambulansımız var.
Bu da bir minak bir ya da bir pembe.
Beğendiniz mi arkadaşlar? Sonra bir tane daha bizim tırımız var. O tırımızın da e, şöyle
Anne minak bir işveye buldu.
bununla da gemileri taşıyoruz. İstersek arabalarımızda taşıyabiliriz tabii ki. Biz şimdilik gemiyi koyduk üzerine, gemiyi taşıyalım. Bakın bakın burada da bir tane otobüsümüz var. Okul servisi. Çok güzel. Çok hoşuma gidiyor bu benim. Ben çok beğeniyorum bu arabayı. Yumuşak bir de. Böyle bakın. Herhangi bir şekilde kırılmaz ve çocuklara zarar vermez. Biz geceleri bile bununla uyuyoruz. Göktuğ bunu çok seviyor. Böyle bir yol setimiz var. Bunu kurduk biz. Arabalarımızı da üzerine koyduk. Şu an <laughs> trafik çok yoğun. Tıklım tıklım ama. Bir de trafik lambamız var. Trafik lambasını bana gösterir misin Göktuğ? Kırmızı yanınca ne olur?
Duyunur.
Durulur. Kırmızı yanınca araçlar durur arkadaşlar. Sarı yanınca?
Yola yanında da duyunur.
Sarı yanınca da durunur ve beklenir, değil mi? Sonra
İşi yanında da düşünür.
yeşil yanınca da geçilir. Aferin Göktuğ. Trafik kurallarına uyalım arkadaşlar.
Başka neyimiz var bizim? Hem bir de burada bizim polis arabamız var, ambulansımız var. Burada çok büyük bir tane itfaiyemiz var. Bir tane de minnak itfaiyemiz var. Jandarma arabamız var. Burada da polis ekibi setimiz var. Limuzinimiz var. Burada çok minnoş trenlerimiz var.
Oy.
Ondan sonra bizim aslında trenlerimiz çok fazlaydı ama biz
Hmm, evet bu şey almam lazım.
oyuncakları çok kırdığımız için bunlar kalanları. Şöyle bir çok güzel Thomas trenimiz var.
Ver.
Thomas'ın bir tane daha olması gerekiyordu bizde treni.
Onu nasıl
Evet, buldum onu arkadaşlar. Bir tane de böyle minnoş bir Thomas'ımız var.
Gülümsedim aşağı anne, gülümsedim.
Çok tatlı ya. Bir tane de Thomas'ın şu şekilde bir
Tepi. Hmm.
sandığı var.
Ne?
Onun üzerine yüklerimizi yükleyip götürebiliriz trenle, değil mi? Ay, burada minnoş bir tane daha itfaiye arabamız var. Bakın.
Bunu ben göstereyim.
Gösterebilirsin anneciğim.
Şimdi minnak bir işverimiz var arkadaşlar. Ona nani nani adamlar biniyor ona lilo nana nani diye liler.
Uçaklarımız kalmış orada anneciğim. Uçağımız var arkanda bak. Traktörümüz kalmış, uçağımız kalmış. Bakın. Bir tanesi ışıklı, sesli ama onun pili sanki birazcık bitti. Az kaldı. Çok az çıkıyor sesi. Bakın ışıkları yanıyor böyle, gördünüz mü? Çok güzel ya. Ama pili birazcık az kaldığı için sesini fazla duyamıyoruz maalesef. Basılı tutmamız gerekiyor. Ona bir pil alalım biz.
Baksana, hep de bakıyor, baksana arkadaşlar.
<laughs> Ay anneciğim, kapanıyor mu? Aa, sarı arabamız da orada takla atmış. Anneciğim, gördün mü?
Neden kaçtın düştü işte.
Gelsene buraya. Onlar da şu şekilde. Şöyle biz onları şu şekilde sıralayalım. Şöyle pembe arabamız, turuncu arabamız, mor arabamız. Bunlar da bu şekilde. Bir tane de bunun minnoşu var, kırmızı. Sonra şunlar var bizim arabalarımız arasında yine. Göktuğ'un çok sevdiği Tostos arabaları.
Sonra şöyle bir iş arabamız var ama biz bunu kırdık. Maalesef Göktuğ <laughs> bastırınca burası kırıldı. Ama biz bunu da çok seviyoruz.
Minus bir bu bir.
Ay, burada adam da varmış içinde. <laughs> Gördünüz mü? Aslında bu bir çekiciydi ama burası çıkmış sanırım, kırılmış. Bakın çekici araçları kurtarmaya geliyor. Ya kendi de gidiyormuş, bu ne güzel. <laughs>
Bakın bakın gelmiş.
Ama sen şu an <laughs> bütün arabaları koltuğun arkasına atıyorsun anneciğim. Ne yapacağız, oradan alamayız. Kamyonumuz kalmış orada ya. Ta oraya kaçmış kamyon. Aa, yarış.
Arkadaşlar yoksa yapmamışlar mı?
Yarış arabamız da geldi, gördünüz mü? Getir bakalım. Bir tane yarış arabamız var bizim, bakın. Wow, içinde de araba adam var orada galiba. Kafasını görüyorum. Arabayı süren bir adam var burada, bakın.
Ve bakalım. Biraz içinde bir şey var.
Hadi biz oyun oynamaya devam edelim. Arkadaşlar da kendine iyi baksın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.